Değerli yurttaşlarımız, mutlu günler, aydınlık yarınlar diliyorum. Sizleri Vatan Partisi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İsmim Özgür Bursalı. Vatan Partisi Genel Sekreteriyim. Ankara ikinci Bölge birinci Sıra Milletvekili adayıyım. on dört Mayıs seçimlerinde altı yüz milletvekili adayımızın iki yüz üçü genç adaydır. Vatan Partisi'nin en üst karar organı olan Merkez Karar Kurulu'nun yarısı ve Başkanlık Kurulumuzun üçte ikisi genç yöneticilerden oluşuyor. Görüldüğü üzere Vatan Partisi'nde gençlik diğer partilerdeki gibi göstermelik vitrin süsü değildir. Her kademede söz, yetki ve karar sahibidir. bin dokuz yüz altmış sekiz Gençlik Hareketi'nin lideri olan Genel Başkanımız Sayın Doğu Perinçek ve yedi ateşten geçmiş Türkiye'nin en tecrübeli, en nitelikli kuşağıyla birlikte partimizi yönetiyoruz. Vatan Partisi Türkiye'nin kırk yılını sigortalamıştır. Türkiye'yi biz yöneteceğiz. İlk kez oy verecek arkadaşlarımıza ve bütün milletimize sesleniyoruz. Vatan Partisi'nin yöneticileri sizlerin içinde bu ülkenin tertemiz emekçi aile ocaklarında yetişti. Toplumumuzdan aldığımız ahlak ve erdemlerle tarihi görevlere önderlik ettik. Türkiye'yi bölme planlarını ve açılım süreçlerini bertaraf ettik. Milli bayramlar yasaklanırken milyonlarca gençle barikatları yıkarak Anıtkabir'e yürüdük. Gezi hareketine önderlik ettik. Meydanları bölücülere bırakmadık. FETÖ'nün Ergenekon kumpasını yerle bir ettik. Yüz binlerce kişiyle dağ başlarında mahkeme kapılarına dayandık. Silivri duvarlarını yıktık. Üniversitelerde terör örgütüne özgürlük pankartları asılırken her birimiz Mehmetçik olduk. Aybüke Yalçın, Necmettin Öğretmen, Eren Bülbül olduk. Çarpışa çarpışa kampüslerdeki bölücülüğü temizledik. Amerikan askerlerinin başına çuvalı geçirdik. Süleymaniye'de askerimizin başına geçirilen çuvalın hesabını sorduk. Atatürk'ü rozetlerde ve türkülerde hatıra olarak bırakmadık. Vatan ve üretim davasında Atatürk'ün programına sarıldık. İşte böyle bir tecrübeden geliyoruz. Meclis koltuklarında sefa sürmek için aday değiliz. Zorlukların üzerine yürümek için sorumluluk istiyoruz. Değerli genç arkadaşlarım, herkes gençliğe hayal satıyor. İnternet paketi, oyun konsolu, yurt dışı biletleri dağıtıyor. Gençliğin derdi bunlar değil. Çok iyi biliyoruz. Z kuşağı yok, Türk gençliği var. Gençlik refah içinde yaşamak, okuduğu mesleği yapmak, yeteneğine göre mutlu olacağı bir işte çalışmak istiyor. Bu yüzden değerli arkadaşlarım, Vatan Partisi gençliğe hayal değil, iş dağıtacak. Üretim devrimiyle milyonlarca genç iş sahibi olacak. Aziz yurttaşlarımız, torpil düzenine son vereceğiz.
Vatandaşımız hastanede yatak bulmak için bile tanıdık birini arıyor. Gençler Ankara'da dayı aramak zorunda kalmayacak. Sınavlarda derece yapıp keyfi mülakatlarda elenmeyeceksiniz. Vatan Partisi yönetiminde torpil işlemez, kartvizit geçmez, rüşvet sökmez. Devlet yönetiminde lükse, israfa, araba ve uçak saltanatına son vereceğiz. Vatan Partisi iktidarında devlet yöneticisi sade yaşayacak, halkın kaderini paylaşacak, kibirli olmayacak. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in söylediği gibi yöneticileri zengin ölen milletler yoksul olur. Yöneticileri fakir ölen milletler ise zengin olur. Bizi bugün giydiğimiz ceketle mecliste göreceksiniz. Ve yolsuzluk mahkemeleri kuracağız. Hortumlanan kaynaklar kamu kaynağına dönüştürülecek. Türk gençliğini uyuşturucudan kurtaracağız. Emperyalist sistem uyuşturucuyu özgürlük, modernlik, başkaldırı ve eğlence aracı olarak sunuyor. Mahallelerden uyuşturucu çıkacak. Eğitim, sanat ve spor girecek. Gençliği milli devrimci kültürle donatacağız. L G B T propagandasına geçit yok. Batı emperyalizmi toplumumuzu parçalamak için alfabede harf bırakmadı. Yeni cinsiyetler icat eden, çocuklarımızı istismar eden, gençlerimizi milli değerlerimizden koparan, aileyi dağıtan L G B T dayatmasına karşı mücadele edeceğiz. Uyuşturucuyu ve L G B T'yi özendiren müziklere, filmlere izin vermeyeceğiz. Dijital platformları denetleyeceğiz. Kadınlar olmadan üretim devrimini başaramayız. Vatan Partisi yüz elli dört kadın adayla seçime giriyor. Kadınlar üreterek yükselecek ve toplum yaşamında erkek, erkekle eşit konumunu kazanacaktır. Uyuşturucuya karşı evladının acısını çeken, şiddet gören, üretmek isteyen kadınlarımız da, Diyarbakır anneleri de Vatan Partisi yönetiminde özlemlerine kavuşacak. Değerli vatandaşlarımız, şimdi soruyoruz. Bugüne kadar oy verdiklerin sana ne verdi? Boş laflara kandın, yalanlara umut bağladın, çıkarcılara oy verdin, üreticiyi ezenleri, havadan para kazananları iktidar yaptın. O parti gitti, bu parti git geldi. Ama devran değişmedi. Altta kalan hep sen oldun. Sistemin efendileri yabancı bankalara beş yüz milyar dolar kaçırdı. Türkiye'yi ise beş yüz milyar dolar borca batırdı. Böyle gitmez. Bu sistemin sonuna geldik. Aziz Türk milleti, Vatan Partisi olarak size kırk yıldır borç batağına sürüklendiğimizi anlattık. bin dokuz yüz altmışlardan beri NATO'yu ve FETÖ'yü anlattık. P K K'nın arkasında Amerika olduğunu anlattık. Yalnız anlatmakla kalmadık. Genel Başkanımız Doğu Perinçek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Ermeni soykırımı yalanını bitirdi. Devletin yapamadığını başardık. Silivri duvarlarını yıktık. Türk ordusunu hapisten çıkardık.
on beş on altı Temmuz FETÖ darbesinin bastırılmasında tarihi görev yaptık. Genel Başkanımız Doğu Perinçek, Silivri mahkemelerinde FETÖ'cü hakim ve savcılara biz buradan çıkacağız, siz bu hücrelere gireceksiniz diye haykırmıştı. Ve öyle de oldu. Şimdi altılı masa FETÖ ve P K K'yı hapislerden kurtarıp yeniden devletin içine yerleştirecekmiş. Yapamazlar. Terörün yeri ya hapistir ya mezardır. Sistem partilerinin çürüyen milletvekili listelerini görüyorsunuz. Terör örgütü bağlantılılardan kumpasçılara, yolsuzlardan cinayet hükümlerine kadar her çeşit var. Üstelik hepsi NATO'ya secde ediyor. Yok muydu son NATO oylamasında bu milletin bir vekili masaya yumruğunu vuracak, NATO bize düşmandır diyecek? Yok muydu NATO on beş Temmuz'da meclisi bombalamıştır, terör örgütüne binlerce tır silah vermiştir, Yunanistan kıyılarına bizi hedef alan askeri üsler yığmıştır diyebilecek bir milletvekili? Evet, yoktu. Hiçbiri sesini çıkartamadı. Mecliste altı yüz vekil vardı. Hangisi işçinin, çiftçinin, üreticinin, gencin, yani sizin hakkınızı savundu? Hiçbiri. Görüyorsunuz, aralarındaki kavga yalnızca çıkar kavgasıdır. Halil İbrahim sofrasında beraberler. Türkiye'nin kaynaklarını paylaşmakta beraberler. NATO'da beraberler. Değerli yurttaşlarımız, Cumhur İttifakı da altılı masada çözümsüzdür. Amerika'dan korkanlar da, Amerika'ya teslim olanlar da Türkiye'ye çözüm olamaz. Bize Amerika'dan korkmayacak bir hükümet lazım. H D P ile Hüdapar'ı meclise taşıyanlar arasında tercih yapmak zorunda değilsiniz. Borç dilenmek için bir taraf New York bankalarına koşuyor, bir taraf Londra bankalarına koşuyor. Bunlara mecbur değilsiniz. İşte bu yüzden meclise Doğu Perinçek ve Vatan Partisi lazım. Büyük Türk milleti, bugün önümüzdeki sorumluluk zor dönemden çıkma iradesini ortaya koymaktır. Türkiye dar bir boğazdan geçiyor. Ama Türkiye ne zaman sıkışsa Türk milletinin tarihten gelen zorluklarla mücadele birikimi devreye girer. Türk milletinin namuslu, cesur öncüleri tarih sahnesine çıkar. Bu sürece seyirci kalamazsınız. Sizi doğru programa çağırıyoruz. Vicdanınıza ve bilincinize sesleniyoruz. Bugün öncü tavır Vatan Partisi'ne oy vermek, Vatan Partisi'ni güçlendirmektir. Sizden beklediğimiz budur. Umut var, çözüm var. Türkiye bu süreçten en sonunda bir devrimle çıkacak. Vatan Partisi'ne verilen oylar bugün ve yarın gurur duyacağınız kahraman oylar olacak.
Büyük Türk milleti, zorlukları aşmak için sizden yetki istiyoruz. Gelin meclisin havasını değiştirelim. Omuz verin, üreticilerin milli hükümetinin yolunu açalım. İktidar olmadan başardıklarımız ortada. Siz bir de bizi mecliste görün. Vatan Partisi meclise girerse Türkiye'nin kaderi değişir. Oy verin, Türkiye'nin kaderini değiştirelim. Milletvekili seçimlerinde oylar Vatan Partisi'ne. Sizlere güveniyoruz, saygıyla selamlıyoruz.